Kimseyi görmedim ben. Kimseyi tanımadım ben.
Aslında çok uzun zaman oldu. Şöyle bir coşkulu bir Tarsus konseri vermeyeli çok çok uzun zaman oldu. Dışarıda bekleyenlerin hep babaları ve annelerine şarkı söyledim. Şimdi onlara vereceğim şarkılarımı. İnanıyorum çok güzel geçecek bu coşkulu gün.
Evet, son bir soru soracağım. Bildiğiniz üzere Tarsus'un il olması için büyük kampanyalar başlatıyoruz Başkanımız HalukBozdogan önderliğinde. 400 bin nüfuslu bir Tarsus ve sizi bekliyorlar şu an. Biz düşüncelerinizi de almak istiyoruz bu konu hakkında.
Belki sahnede şu an bana bunu söylediniz. Belki sürpriz yaparım.
<laughs> Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok sağ olun.
Peki, teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Sağ olun.
Şu anda sizlere şarkılar söylemek benim için çok mutluluk verici. Tekrar hoş geldiniz. Kurtuluş Savaşı. Lay lay lay. Lay lay lay. Çok teşekkür ederim. Kendinize bir sıçılık alkış keyfi Tarsus. O zaman biz söyleyelim bir kez daha buradan. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Ne diyoruz? Yine de Tarsus buradan.
Sevgili Tarsuslar, kanla, gözyaşıyla, acıyla kazanılan bir kurtuluş savaşından sonra kurulan Cumhuriyetin 99. yılını böylesine iyiliksever, güzel insan Haluk Levent'le birlikte geçirmekten inanılmaz bir onur duyuyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu kent il olacak. Ve sevgili Haluk Levent'ten söz alacağız. İl olduğunda ilk gün bu meydanda, burada gösteri merkezinde Tarsus'un il olmasını sizlerle birlikte kutlayacağız.
İyi ki varsınız. Cumhuriyetin 99. yılı kutlu olsun. Buraya katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım sizler adına hediyelerini takdim ediyorlar değerli sanatçımıza. İşte bu güzel tabloya bir ıslıkçılık alkış gelsin Tarsus.